Bizim bütün çalışmalarımız ve amacımız tüketici haklarının korunmasıdır. Tüketicilerimizin herhangi bir konuda karşılaştıkları sorunları hiçbir ücret talep etmeksizin veya hiçbir menfaat beklemeksizin tamamen ücretsiz olarak tüketicilere kanuni anlamda haklarının neler olduğunu, kendilerinin nerelere başvurması gerektiğini, bu tüketici haklarını nasıl arayacakları konusunda bilgilendirme, bilinçlendirme ki bu tür derneklerinin tüketici kanununda da yeri var. Tüketici örgütlerinin vatandaşı tüketici bilgilendirme konusunda kanunun da bir maddesinde buna değinilmektedir. Malum evet, gerçekten çok acı bir olay yaşadı ülke olarak. Bundan üzgünüz. Başta vefat edenlere rahmet, yaralılar acil şifalar diliyoruz. Bütün ülke insanımıza, bütün insanlığa geçmiş olsun diyorum. Tüketiciyi veya depremzedeleri mağdur eden duyumları biz de alıyoruz ki bunların başında kiralık evler veya daire fiyatlarının yükseğe çıkması ile ilgili biz de çok olaylarla, kişilerle karşılaştık bu konuda. Buna halk tabiriyle fırsatçılık denilir. Zor zamanlarda, zor durumlarda bu şekilde fiyatların yükseltilmesi ne insani ne esnaf ahlakına uygun bir durum değildir. Biz bunu şiddetle karşıyız. Özellikle mal sahibi olan vatandaşlarımızdan şu ricada bulunuyoruz. Diyoruz ki deprem 6 Şubat'ta oldu. Farz et ki 5 Şubat'ta siz o dairenizi, o iş yerinizi kiraya verseydiniz. Kaça verecektiniz? Atıyorum 100 liraya verecektiniz. Ya bugün de 100 liraya verin. Kimsenin size bu şey diyeceği yok. Ama siz şu anda zor durumda kalan vatandaşa 100 liralık vereceğiniz bir ürünü veya kiralayacağınız bir iş yerini 2 katına, 3 katına vermeye kalkışırsanız hem insani hem ticari ahlakına uymayacağını, toplumumuzun vicdanını yaralayacağını düşünüyoruz. Bu konuda bu durumdaki mağdur olan kişilere de Haklarını aramalarını tavsiye ediyoruz ve diyoruz ki bu konuyla ilgili devletin kurumları var. Bununla ilgili başta belediyeler, AFAD ve konuyla ilgili olan sivil toplum kuruluşlarına başvurabilir. Sivil toplum kuruluşlarının bir yatırım gücü yok. Ancak bu hak arama konusunda yasal konularda tüketicilere veya talebi olan insanlara yol gösterici anlamında yardımcı olabilir. Malumunuz geçen sene de fiyatlar ekonomi anlamda çok yükseldi. Kiralar, fiyatlar çok yükseldi. Hükümetin aldığı bir kararla iş yerlere değil de ikamet amaçlı kullanılan işlerlere, ikamet amaçlı kullanılan yerlere kiralama açısından %25 artış yapılabileceği bir karar alındı. Buna tam uyuldu mu? Maalesef üzülerek söylüyoruz, tam uyulmadı. Ama faydası, ciddi bir faydası oldu. Bu konuda ayrıca bizim İstanbul merkezli olan Tüketici Birliği Federasyonumuz da bilinçlendirme konusunda basında, yerel olsun, ulusal basında, görsel yayında çok yayınlar yaptı, bilinçlendirmeler yaptı, toplantılar yaptı. Bu konuda vatandaşı neler yapılması konusunda dediğim gibi yasal yollara başvurulmasını, ilgili devlet kurumlarına başvurulmasını konusunda gerek biz Mardin olarak gerek İstanbul'daki federasyonumuz olarak bu konuda yeterli çalışmalar yaptığımızı düşünüyorum. Elimizden geldiğince tabii biz her konuda her şeyin üstesinde tabii ki gelemiyoruz ama bilgilendirme, bilinçlendirme çok önemli. Vatandaşlarımızın da bu konuda duyarlı olmalarını istiyoruz. Eğer vatandaşımız hak arayamasa ne sivil toplum kuruluşları, biz tüketici dernekleri ve ne de devlet kurumları bu konuda yeterli aktif olamayabilir. Onun için vatandaşlar bu konuda bilinçli davranırlarsa, haklarını ararlarsa daha iyi şekilde olacağını düşünüyorum. Ve gerçekten emlakı olan vatandaşlarımızın kendileri de mağdur olmayacak şekilde eğer ücretsiz veremiyorlarsa bile vicdani bir şekilde deprem olmamış gibi, ekonomik kriz olmamış gibi vicdani davranarak bu insanları, zaten mağdur olmuş bu insanları daha fazla mağdur etmeyelim. Bu inancımızın gereği, insanlığımızın gereği ve ahlakımızın gereğidir. Ben bunu hasreten insanlarımızdan rica ediyorum, bekliyorum.